Günaydın arkadaşlar. Böyle sabahın ilk gün ışığında erken saatlerinden hepinize bir merhaba olsun, bir günaydın olsun. Bir süredir biliyorsunuz ayrı kaldık. Çok fazla böyle bir paylaşım, çok fazla da aktivite yapamıyorum. Aslında bunun sebebi de arkada şu anda görmüş olduğunuz kulübeler, evler adına her ne derseniz. Bugün size biraz bu evlerden, bu evlerin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Ufak ufak böyle paylaştıkça hem çok fazla soru geliyor hem arkadaşlarım çok fazla merak ediyorlar. Onlar böyle arayıp soruyorlar. Bir böyle herkese fikir versin, ufuk açsın ya da işte adına her ne derseniz insanlara bir parçacık böyle <clears throat> yol göstersin diye az böyle hikayesini anlatmak istiyorum. Aslında her şey hayallerle başlıyor. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşıyoruz. Hayallerimiz hep böyle maddi imkanlarımızla ve de hayal gücümüzle, vizyonumuzla birazcık böyle sınırlı. Ben hep böyle yapabileceğim şeylerin hayalini kurdum ve onları yapmak için de uğraştım. Bu konuda insanlara böyle nutuk verecek, işte hayalleriniz için çalışın, uğraşın, didinin falan değilim. Ama size hani kendimden bahsetmem gerekirse tabii ki hayatta bir maddi hani sınırlama var. Ama ben bugün baktığımız zaman birçok şeyin önüne, hayatta şu anda ihtiyacım olan birçok şeyin önüne bu hayalimi koydum. Henüz kendime ait oturduğum bir evim yok. Diyebilirdim ki ya önce para biriktireyim, hani iyi bir ev alayım. Hatta bir ev yetmez, ikinci evi alayım, onu kiraya vereyim, kira geliri olsun. İşte öyle demedim. Henüz kendime ait bir tane işte 74 model biliyorsunuz antika Land Rover'ım var. Diyebilirdim ki ya herkes ne güzel geziyor böyle işte 4x4 pick-up'larla, kendi kendime bir tane pick-up alayım, onlarla gezeyim. Onu da demedim. Bir şekilde hayatta olan hayalim için paramı biriktirdim ve hani başka birçok da aslında öncelik olarak da hani düşünebileceğiniz şeyin önüne koydum ve de bu noktaya geldik. Aslında sizin bildiğiniz son belki 8-10 senelik kısmı ama bunun daha öncesinden de bayağıdır böyle bir tabiri caizse göçebe hayatı yaşıyoruz. Hani bildiğiniz adı duyulmuş birçok yere, birçok ormana, birçok kamp alanına gittim. Ama insanın bir tarafta hep böyle yaşı da ilerledikçe hani kalıcı bir yerde daha böyle oturaklı bir şekilde bir hani ev olsun istiyor. Benim de hani bu konudaki hayalim biraz böyle büyükçe bir hani arsa olsun, sağma solma çok fazla kimse gelmesin ve de mutlaka böyle hani içinde gezmekten keyif alacağım bir ormanın yakınında, civarında, sınırında olsundu. Pandemi zamanında herkes gibi ben de aslında çok fazla istedim, yani keşke dedim bu sokağa çıkma yasaklarında hani gidip köy evimde, dağ evimde olabilseydim veya daha kötü bir senaryo olursa ben nereye giderim, şehirde kısılı kalır mıyım diye. Pandemi zamanı aslında birazcık daha bu duygularım depreşti ve dedim artık hani harekete geçmeliyim. Arazi daha önce de bakıyordum aslında civar yerlerden. Benim kısıtlamam günübirlik çok fazla gidip geleceğim için İstanbul'a en fazla böyle işte 2 saat mesafede olsun. Dediğim gibi hani coğrafyası güzel olsun ve de arazide hani büyük bir metrekare alacağım kadar fiyatları uygun olsun. Hani böyle baktığınız zaman aslında çok fazla bir alternatif kalmıyor. Kırklareli tarafı güzel araziler, güzel bir coğrafyası var. Demirköy civarı, oralar yine bir 3 saat mesafede. İşte Yalova'dan biraz daha geçtikten sonra İznik tarafı değil, İznik'in biraz daha üstü Hacı Osman tarafları yine biraz daha uygun yerler. Bir de tabii ki Mudurnu, Taşkesti, Bolu'ya doğru olan taraflar <clears throat> biraz daha güzel araziler var ama hep böyle mesafe uzuyor. Bu noktada sağ olsun hani uzun zamandır gelip gittiğim, arkadaşlık yaptığım işte Taner abinin kendi olduğu Sakarya, Düzce arası hani köyü. Ya buralar dedik hani güzel, hani burada bir şey olabilir mi? Olur. Taner abi sağ olsun hani bir arazi denk geldi orası için, o da beni cesaretlendirdi ve burada bir arazi aldık. Arazi aslında birkaç parselden oluşuyor. Bir kısım parselinin imar planı içinde, bir kısım parselde imar planı dışında ama birleşik büyük bir 6 dönüme yakın bir arazi. Fındık hani ağaçları var içinde. Önünde, sağında, solunda çok fazla ev yok. İnişi de biraz aslında zor. Yazın kolay ama kışın biraz çamur olduğu zaman da arabanın girmesi bakalım nasıl olacak durum. Ev hani arazi olduktan sonra hadi dedik hani başlayalım. Güzel bir hani kitap okudum. Geleneksel ev yapım teknikleri. Hep hayalim aslında kendi evimi kendim bir şekilde yapmaktı. İlk başta getirdik. Şu anda göremiyorsunuz. Arkada benim büyük kanvas çadırımı kurduk. İçine malzemelerimi koyabilmek için. Daha sonra dedik ki hem el alışkanlığımızı bir görelim, yapabiliyor muyuz diye, hem de daha böyle kalıcı malzemeleri koyabilmek için bir kulübe tasarladık. Bu kulübe 2,5 metreye 3 metre. Tamamen aslında amacımız içine işte malzeme koyacak üstü kapalı bir şeydi. Ama <clears throat> yaptıkça ya baktık ki hani güzel oluyor, keyifli oluyor. Birileri akıl veriyor ya şöyle de yapalım, böyle de yapalım diye. Güzel oldukça biz de üstüne biraz daha fazla böyle hani hem para harcamaya başladık hem de emek harcamaya başladık. Yaklaşık böyle bir 5-6 haftada ki haftada bir gün çalıştığımızı düşünürsek şu tarafta gördüğünüz küçük yeşil kulübeyi tamamladık.
Normalde sadece etrafını dışını kapatacakken dedik ki ya buna ileride hani bir artık güzel oluyor bir arkadaşımız geldiği zaman hani içinde kalabilsin. Dolayısıyla izolasyonunu da sağlayalım, hani böcek ve hani hava şartlarına göre içine izolasyon malzemesi. Ondan sonra işte duvarlarını kaplayalım. Zemininde biraz açıklık oldu, zeminini kaplayalım. Onu yapalım, bunu yapalım derken bildiğiniz böyle aslında bir daha kendi arazinize koyduğunuz zaman yaşayabileceğiniz bir kulübe çıktı. Ama bu bize gösterdi ki aslında ilerleyiş çok yavaş oluyor. Yani özellikle böyle yaz aylarına baktığınız zaman hava sıcak, arazide çok gölgelik yok. Birisi de ucundan tutması gerekiyor. Yani tek başınıza da çok fazla ilerleyemiyorsunuz. İlerleme hızı çok yavaş oluyor. Biz bununla birlikte bu arazi içinde izin süreçlerini aslında başlatmıştık. Tabii onunla ilgili en çok hani bunu soruyorsunuz. İşte kendi arazim mi? Hani onu artık geçtik. Yani tabii ki kendi arazim. Bir hani başkasının arazisine bir ev yapmak çok hani olası değil. Devletin arazisine ya da bir ormana da hani iki tane dalı üst üste koyup barınak yapabilirsiniz. Biraz daha kalıcı bir şey yapmaya başladığınız anda oranın muhtarı, köylüsü, jandarması başınıza üşüşür. Dolayısıyla hani böyle bir şey yok. Kendi araziniz olması gerekiyor. Kendi araziniz olduktan sonra da aslında yapı izniniz olması gerekiyor. Ben çalıştığım için çok da böyle yoğun olduğum için bu işlerle kovalayamayacağım dedim. Sağ olsun burada bir parayı verince mühendislik firmasına vekalet verdim. O bütün böyle izin işlerini vesaireyi halletti. Ben kendi yapacağım ev için küçük hani kendi yapabileceğim hani metrekarelerde 16 metrekare, 4 metre, 4 metre bir oda içinde hani banyosu ve tuvaleti, ayrıca mutfağı olan, bir de önünde hani biliyorsunuz dışarıda vakit geçirmeyi seviyoruz. Geniş bir verandası olsun. Böyle toplamda 16 artı 8, 24 metrekare bir şey çizmiştik. Nitekim de aslında sonbahara böyle biraz kaldı. Yazın bu pandemiden sonra işlerim benim çok yoğunlaştı. Tatile bir hadi arada gittik geldik. Birazcık böyle yazın sonuna doğru kaldı. Temeli ben hani kazdım. Beton temel atmak istemedim. Pabuçların üzerine oturtmak istedim. Aslında civarda taş olsaydı güzel taşların üstüne de evi oturtup yapabilirdik. Ama dedik ki hani taş yok, güzel böyle beton ayakların üzerine otursun. Toprağa çok fazla zarar vermeden kendimiz kazdık. Üzerine kalıplar koyduk, betonlarını döktük. Ondan sonra da altının karkasıyla, evin zeminini oluşturacak karkasıyla başladık. Ama yine bu bize gösterdi ki çok hani vakit alıyor. Yani gelip gitmemiz çok vakit alıyor. Her hafta birazcık üzerine koyabiliyoruz. Böyle bir izin alma durumum da o dönem için yoktu. Ondan sonra dedik ki bir usta geldi şansa hani bölge halkından. Ya işte o böyle olmaz, bu böyle olmaz. Dedik çok biliyorsan hadi sen bunu yapar mısın? Yaparım. Onunla bir anlaşmaya vardık ve iyi ki de öyle yapmışız. Kendisi yaklaşık böyle işte 5 hafta içinde günde her gün çalışıp işte 5-6 adamla birlikte çalışarak Evin kabasını bitirdi. Sonlara doğru işte usta yine ustalığını yaptı. Bazı şeyleri yapmadı, bıraktı. Onları ben tamamladım. Ben de içinin işte mutfağı, banyosu, eşyası, sağında solunda eksikleri, arka tarafta işte gördüğünüz odunluk vardı, odunluk vesaire. Onları geldikçe tamamlıyorum. Ama son duruma baktığınız zaman artık içinde hani kalınabilecek bir duruma, bir hale geldi. Bu ev için hani benim kriterim ailemle birlikte kalabileceğim bir evdi. İşin içine şimdi kadınlar ve çocuklar biliyorsunuz hani girdiği zaman bir kere hani bir banyosunun olması, tuvaletinin olması önemli. Bunun dışında da evin izolasyonunun olması önemli. Dışarıda bir kulübe yapacaksanız, bir ev yapacaksanız aslında en büyük sorun civardaki canlılar, böcekler. Bunlar hani buldukları böyle işte bir hani çivi deliği kadar yerden bile evin içine girip yuvalanabiliyorlar. Daha büyük delikler varsa fareler, yarasalar, yılanlar, özellikle de böyle yazdan kışa dönerken kendilerine yer aradıkları dönemde bu hayvanlar için eviniz güzel böyle bir barınak olabiliyor. Dolayısıyla eşinizle gittiğiniz bir yerde işte karşınıza fare çıkması, yılan çıkması, çocuğunuzla gittiğiniz bir yerde farklı bir hani böcek çıkması, bu birazcık böyle evin şeklini ve formatını değiştiriyor, maliyetlerini arttırıyor. Bunun için biz hani biraz daha fazla emek harcadık. Bir diğer nokta aslında evi ben yapacağım diye çok böyle küçük ve basit bir tasarım yapmıştım. İnternette gördüğünüz işte içinde kat olan, asma kat, üst katta yatak odası olan tarzda evler vardı. Ve ustayla aslında çalışacağımı bilseydim bu tarzda güzel bir proje çıkartabilirdim ama biz zaten bütün izinleri almıştık. Metrekare üzerinden bütün izinleri almıştık. Ustaya geçtiğimiz zaman da bir daha değiştirme vakit ve şansımız olmadı. Uğraşmak da istemedim. Dolayısıyla kendi ilk çizdiğim basit planda kaldı. Güzel de oldu. İçinde çok fazla teferruata gerek olduğunu düşünmüyorum. Tarz olarak ben hani kendim tamamen hani baktığım örneklerle bir şey oluşturdum. Çatılı ve verandalı bir sistem yaptım. Daha tabii ki hani kullanışlı başka şeyler de yapılabilir ama tamamen keyif odaklı bir yapı oldu. Rengi yeşil beyaz, arkadaki ev de yeşil beyaz. Benim hani arabam da yeşil beyaz. Bu da tamamen tarz. Aslında biraz daha koyu siyah çalan bir yeşille yapacaktık. Ama hani uygun boya bulamadık. İleride boyadığım zaman daha koyu yeşil ve beyaz kombinasyonu bir ev olacak. Etrafında bir hani şimdi ne kaldı? Artık işte çadır kalkacak. Çadırın içinde halen boya gibi, işte kürek kazma gibi malzemeler var. Bunlar için evin arkasında ufak böyle bir dolap gibi bir şey yapacağım. Onları koyup çadırı kaldıracağım. Arkada göremiyorsunuz, mobilyaları yaptığımız tezgahımız var. Onları bir kenara alacağım elektrik olan yere. Bir de bu ortada oturduğum yerde bir ateş havuzu ve etrafına yine arkada görüyorsunuzdur taşlar getirdim. Kayrak taşı. Zemin çok çamur olmasın diye kayrak taşı döşeyip güzel böyle bir oturma alanı, keyif yapacağım, misafirlerimi alacağım bir oturma alanı yapacağım. Elektrik, su dedik. Onlardan da bahsedeyim.
Normalde aslında bir arazideki en büyük sıkıntı, arazinin değerini belirleyen de en önemli şeylerden bir tanesi yola yakınlığı, elektrik olması, su olması. Elektriği yoksa eğer bir şekilde güneş enerjisi sistemleriyle hallediyorsunuz. Zaten yani içeride biz bir buzdolabı, bir televizyon çalıştırmıyoruz. Hani yaktığımız iki tane lamba, televizyonumuz şarj olsun, telefonumuz şarj olsun. Bundan aslında böyle 1000 lira, 2000 lira civarında bir sistemle çok rahat halledebiliyorsunuz. Ama su sıkıntı, hani su için kuyu kazmak ya da civarda bir içme kaynağı varsa, su kaynağı varsa oradan hortumla çekmek gerekiyor. Bu işler hani imar vesaire yoksa biraz daha zor ama evin herhangi bir yapısal, ruhsatsal bir sıkıntısı yoksa bunları zaten devlet size sağlıyor. Bu alanda da öyle oldu. Elektriğimiz ve suyumuz bu alanda var. Birçok arkadaştan şey geliyor, konteyner niye koymadın? Hani getirip konteyner koysaydın. Evet, hani konteyner çok basit bir çözüm. Çok da yarı yarıya fiyatları uygun bir çözüm. Ama hani kendim açıkçası konteyneri yakıştıramadım. Tarz olarak da yakıştıramadım. Türkiye'de baktığınız zaman son dönemde özellikle dışı ahşap kaplı güzel konteynerlar çıktı. Güzel konteynerlar yapmaya başladılar. Ama onlar da yine neticede konteyner. Lakin hani ben uğraşamam, usta da tanımıyorum, hiçbir şey bilmiyorum diyorsanız konteyner hem izolasyon açısından, hani börtü böcek izolasyonu ve soğuk izolasyon açısından hem de uğraşmamak adına verip yaptırabilirsiniz. Yine yapı marketlerde görüyorsunuz, özellikle Bauhaus'ta önünde böyle işte ahşap evler var. Ya onlar da açıkçası hani tamamen tek bir hani ahşap tek kat, hani herhangi bir onda soğuk sıcak izolasyon yok, tabanı yok ve hani o da 20 bin liralar civarı paralardan bahsediyorlar. Bu ev ne kadara geldi? Yani bu ev birçok malzemesinde, mutfağında özellikle hani ben çok fazla harcama yaptım. Buna rağmen hani ustaya verdiğimizde şununla bununla yani yaklaşık böyle bir 50-60 bin lira civarlarında bir masrafı oluyor. Siz bunu nasıl hesap edebilirsiniz? Yani ben öncesinde çok hani fiyat araştırdım. Bazı gruplara WhatsApp, Facebook'ta bazı gruplara üye oldum. Ev metrekare üzerinden fiyatlandırılıyor. Metrekaresi işte 20 metrekare bir ev yapacaksanız yaklaşık metrekaresine 2000 liradan aşağıya veren çok fazla usta görmüyorum. Yani 20 metrekare bir ev 40 bin lira civarına geliyor. Bu yukarı doğru aslında sonu yok. Yani kullandığınız ağaç çam ağacı da olabilir, ladin ağacı da olabilir. Başka daha kaliteli bir ağaç da olabilir, yerli olabilir, ithal olabilir. Budaklı budaksız olabilir. İçi lambiri, dışı lambiri, içi de lambiri olabilir. Ben mesela içini sauna gibi tamamen lambiri istemedim. Kendim hani beyaz olsun istiyordum. O yüzden alçıpan yaptım. Daha uygun fiyatlı oldu. İşte çatı kaplaması olabilir, olmayabilir. İşte ondülin var, kiremit var. Yani bunun sonu yok. Ama aşağıya doğru baktığınız zaman yani 1800-2000 liralardan aşağı metrekaresini veren usta görmedim. Diğerleri de zaten şey yaratıyorlar. O yüzden yine böyle bir hani 20 metrekare bir ev dediğiniz zaman 40 bin liradan aşağı ne yazık ki çok fazla işçilikle yapamıyorsunuz. Yani kendiniz yaparsanız öyle bir Yeteneğiniz varsa tabii ki yapabilirsiniz. Biraz burada da malzemeye yakın olmak, malzemeyi arazinize götürebilmek önemli. Ahşap aslında çok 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 pahalı bir şey değil ama nakliye pahalı bir şey. Hani bir yerlerden bir şeyleri araziye getirmek, işte fayansıdır, çatısıdır, bunların her birini ayrı ayrı nakliyeyle getirmek arazide biraz daha pahalı hale getiriyor. Dolayısıyla hani yapılmayacak şeyler değil ama birazcık kafaya koymak, biraz da odaklanmakla alakalı. Evle ilgili aslında söyleyeceklerim bu kadar. Burası böyle bir hani ailemle yaşayacağım, hani arada da keyif yapacağım tek başıma yer. Birçok arkadaş da şey diyor, abi artık yerleşik hayata geçtin, etrafta seni göremeyecek miyiz ormanlarda? Bilakis civarımda o kadar büyük bir orman var ki buradan Karadeniz'e kadar Karasu'yla aynı hizadayız. Diğer tarafında da Düzce'nin yaylaları. Burası muhteşem bir coğrafyası var. İnanın hani böyle bir 10 sene gezsem şeyi tamamlayamam. Bu alanları zaten tamamını keşfedemem. Dolayısıyla yine burası yerleşik kalarak civarda güzel aktiviteler yapıyor olacağım. Hatta yakında yine böyle bir Bolu seyahatimiz var. Birkaç kişiye de hani teşekkür etmek istiyorum. Hani buraya hiçbir gün tek başıma gelip çalışmadım, sağ olsun. Hani her bir arkadaşım akıl verme noktasında, bir gelip ucundan tutma noktasında, kendi ustalıklarıyla bir şey yaratma noktasında bana çok katkısı oldular. Bunlardan bir tanesi Emrah. Bir diğeri hani benim hani çok uzun yıllardır tanıdığım iki tane arkadaşım sağ olsunlar, hani inanılmaz destek verdiler. Ama en önemlisi arazinin bulunmasından buradaki bütün o lojistik işlerine, belediye ile olan işlerde, ruhsat işlerinde tanıdıklar bulma noktasında ve de hani o da gelip böyle bir destek verme noktasında Taner abi, Baycan Taner abi sağ olsun, hani o olmasaydı bir şekilde cesaret etmek bir araziye, bilmediğiniz bir yere gidip hiç tanımadığınız bir yerde birileriyle iş yapabilmek çok kolay şeyler değil. Köylü gelip sen kimsin, nereden geldin, hemen böyle bir şey yapma durumu olabiliyor. İşinizi zorlaştırma durumu olabiliyor. Taner abi o yüzden hani çok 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 teşekkür ediyorum. Sayesinde hani böyle bir evimiz oldu. Bakalım bundan sonra durum ne gösterecek? Yani bakıyorum arazide iş bitmiyor. Fındıklarım var artık, böyle çiftçilik mi yapacağız yavaş yavaş. Arka taraflara işte ceviz ekliyorlar. Onlarla mı uğraşacağız yoksa hiçbir şey yapmayıp böyle ateşin başında kahve mi içeceğiz? Bunları zaman gösterecek. İnşallah siz de aklınızda bir hayaliniz varsa ona ulaşmak için birazcık böyle dediğim gibi başka şeylerden fedakarlık edebilirsiniz. Ve de hani ulaşabileceğiniz hayalleri kurarsınız. Herkesin dediğim gibi hayal kurabilme limiti Türkiye şartlarında biraz daha farklı olabiliyor. Hepinize izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi dolu, böyle kucak dolu size sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler.